Merhaba arkadaşlar, bugün bir Fortnite videosuyla beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bağırmak zorundayım. Çünkü sesim gelmiyor. Bundan dolayı özür dilerim ama sesim yine size çok yüksek gelmeyecektir. Bundan dolayı da özür dilerim. Yani videoda çok konuşmayacağım. Fortnite'ın şu anda yeni şeyi arabalar. Arkadaşlar ya ben video çekmeye başladığımda gerçekten de hiçbir şey olmuyor. Kendi başıma da her zaman olur bir şeyler ama onun için hiçbir şey olmadığı için duraklatmak zorundayım. Duraklatıyorum. Arkadaşlar taksiye bindik. Arkadaşlar şu anda bir adam bize sıkıyor. Arabadan iniyorum hemen. Allah! Adam şurada. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ölmeyelim de. Yani arkadaşlar normalde bu kadar kötü oynamam. Allah! Silah mermisi bitti. Şimdi ne edeceğiz? Kaçmak gerekiyor şu anda. Başka çaremiz kalmadı arkadaşlar. Kaçıyorum. Arkadaşlar adam var. Ezmemiz gerekiyor. Oğlum bot! Bot! Arkadaşlar arabadan inmem gerekiyor hemen. Of, o canım çok azaldı arkadaşlar yani. Her Fortnite videomda illa botlar benim sonumu getirmek zorunda mı ya? Bu benim oyun şansım diyeyim. Arkadaşlar şu anda seviyem bayağı bir arttı. Seviyem şu anda altı. Çünkü e, oyun yenilendiği için. Arkadaşlar ya yanlışlıkla atladım ve o sırada videoyu duraklatmıştım. Nasıl oldu ben de anlamadım. Ya düştüğüm gibi öldüm bir anda. Ne yaparsınız? kırk birinci oldum. Normalde iyi bir şey yapabilirdim ama şans. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle, bay bay.